Hollanda'da elektrikli araçlara olan ilgi, özellikle vergi avantajlarının azalmasıyla birlikte ciddi şekilde düşüyor. Financieele Dagblad gazetesinin haberine göre, elektrikli araç sahiplerinin üçte biri bu yıl içinde benzinli araca geçmeyi planlıyor. Elektrikli araçların sahipleri, iki bin yirmi beş sonunda sona erecek motorlu taşıt vergisi muafiyetinin ve şirket araçlarında uygulanan düşük vergi avantajlarının kaldırılmasının ardından yeniden içten yanmalı motorlu araçlara dönmeyi düşünüyor. Hollanda Elektrikli Sürücüler Derneği ve Hollanda Girişimcilik Ajansı tarafından yapılan araştırmaya göre, iki bin otuz yılına kadar elektrikli araç kullanıcıların yüzde altmışının içten yanmalı motorlu araçlara geçmesi bekleniyor. Bu tahmin, yaklaşık üç bin beş yüz elektrikli araç kullanıcısı ile yapılan anket sonuçlarına dayanıyor. Araştırmalara göre, elektrikli araç kullanmanın iki bin yirmi altı itibarıyla benzinli araçlara göre daha pahalı hale gelmesi bekleniyor. A N W B'nin hesaplamalarına göre, vergi desteklerinin azalmasıyla birlikte, elektrikli araç sahiplerinin büyük bir kısmı araçlarını değiştirmeyi planlıyor. Her üç elektrikli araç sürücüsünden biri, vergi avantajlarının ortadan kalkması durumunda elektrikli araç kullanmayı tamamen bırakacağını belirtti.